Bu sene Türkiye Yelken Federasyonu ve Deniz Ticaret Odası güçlerini birleştirdi ve Türkiye Ligi'ni, Slalom Ligi'ni birlikte oluşturdular. İlk başta e, Seferihisar'la yarışlarımıza başladık. Şimdi Dikili'de devam ediyoruz. Özellikle yarışın ilk gününde çok güzel üç yarış yaptık sert rüzgar koşullarında. Dün ikinci günde bir yarış yapmayı başardık. E, ve bugün de yine yarışlarla devam edecek. Arkasından Urla ve en son Alaçatı'da Türkiye Ligi son bulacak. Şu ana kadar gerçekten e, yepyeni bir çalışmayla çok güzel yarışlar izliyoruz. Bu yıl lig ayakları seçilirken sörfün zaten çok popüler olduğu yerler kadar sörfün gelişmesini istediğimiz yerleri de ayaklara ekledik. Seferihisar ve Dikili gerçekten daha yeni yeni windsurf sporunun canlandığı noktalar. Urla ve Alaçatı zaten kendisini bu konuda kanıtlamış. İçinde birçok okul ve kulüp barındıran yerler ve sörfe çok uygun olduğunu çok iyi biliyoruz. Bu dört bölgenin birleşiminin çok anlamlı ve bu sene yine çok önemli bir sene çünkü artık slalom sporu bu ligin sonucundan alacak sıralamaya göre milli takım seçme kriterleri belirlenecek. Ve özellikle de genç sporcular yurt dışı yarışlarına e, Yelken Federasyonu ve Deniz Ticaret Odası'nın desteğiyle gönderilecek bu yarışlardan sonraki seçmelere göre. Yelken Federasyonu göreve geldiği günden beri e, windsurf sporunu gerçekten ciddi anlamda destekliyor. E, tamamen yelken sporunun içine kenetledi ve e, bu sporun da gelişmesi için, gençlerin yetişmesi için, gerekli ciddiyeti kazanması için elinden gelen her türlü desteği veriyor. Zaten ligi de, e, ligin içine de Türkiye Yelken Federasyonu'nun gücünün katılması o e, yarışların çok daha düzenli, çok ciddi, çok güzel gelişmesini sağlıyor. iki bin on yedi P W A Dünya Şampiyonası bu sene yine Kore'de başladı. İkinci ayakta hemen arkasından Japonya'da gerçekleşti. Ee, ilk ayak sadece bir yarış yapılabildi. yedi gün orada kalmamıza rağmen maalesef rüzgarla ilgili bir şanssızlık yaşadık. İkinci ayakta da çok az e, seri gerçekleştirebildik. E, benim e, hedefim ilk beşte olmak Dünya Şampiyonluğu sıralamasında. E, şu anda hedefime birazcık uzak kalmış vaziyetteyim. dokuzuncu sıradayım. Çünkü ilk yarışta çok büyük şanssızlık yaşadım. İkinci yarışım iyi geçti sayılabilir. Buradan sonraki ayak Danimarka'da olacak ve Danimarka özellik anlamında benim antrenman yaptığım Alaçatı'nın koşullarına çok benziyor. E, düz su, e, daha az e, şiddetli rüzgar. Benim daha sürekli antrenman yaptığım yer olduğu için daha başarılı olduğum e, koşullar ve bu koşullarda daha iddialı bir sonuç bekliyorum. E, en son ayakta Kasım ayında Yeni Kaledonya'da son bulacak. E, orası bayağı zorlu koşullar. Onun için oraya bir ay önce gidip orada çalışmalarımı yapmak ve e, yine çok dalgalı, çok rüzgarlı o koşullar için daha hazır olmak istiyorum. E, Rüzgar sörfü son yıllarda gerçekten çok büyük gelişim gösteriyor. Pek çok çocuk, genç sporcunun katılımı oldu. E, bu sene gençlerin ve sporcuların kategorilerinin tekrar Türkiye Şampiyonası'nda yer alması, e, U on beş ve U on yedi kategorilerinde de derecelerin alınması Biz akademileri ve eğitmenleri, kulüplerin işini de çok kolaylaştırdı. Çünkü ailelere daha çok destek verin, daha çok çocuğunuzu bu konuda kollayın diyebiliyoruz. O yüzden de daha da çok gelişeceğine inanıyorum bu seneden sonra. Bütün bu yenilikler için de Türkiye Yelken Federasyonu'na çok teşekkür ediyorum.